Dereköy'ün Kartal Yaylası burası.
Çayımız, kahvemiz, her şeyimiz var. İnsanımız bol, kayısımız var, şenliğimiz güzel.
Şenliklerin amacı birlik beraberliği oluşturmak, birlik beraberliği geliştirmek ve kendi ürettiğimiz kayısımız, şeftalimiz, ürünlerimizi daha çok insana duyurmak.
Bu geleneği yaşayacak olan sizlersiniz, destekleyecek olan da bizleriz.
Yaylalardan ovalara ayarimin de gel.
Her şeyin başı üretim, üretim olmadan yaşam olmaz.
Bugün burada olmak bize onur ve gurur veriyor. Her zaman gölgesini hissettiğimiz Antalya'mızın hamisi, Antalya'mızın bel kemiği, Antalya'mızın Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Başkanıma sizler huzurunda teşekkür ediyorum.
Hayaldi, gerçek oldu. Bu şenliğimizi yapmamızda bize katkılarda bulunan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Başkanıma köylüm adına hepiniz huzurunda şükranlarımı sunuyorum.
Burada köyümüz adına bir etkinliğin olması, oluşturulması bizi mutlu ediyor.
İnsanların birleşmesi açısından bu etkinlikler bence çok güzel şeyler.
Çok güzel, 10 numara, program çok güzel.
Değişiklik oldu herkese, sosyalleşme yönünden.
Millete verilen bir hizmet çok değerli bir şey. Hakikaten güzel organizasyon yani.
Büyükşehir Belediyesi'nden çok memnunuz.
Muhittin Böcek köylünün yanında olan çok değerli bir belediye başkanımız. Bugüne kadar bu etkinlik alanında Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir katkısını biz görmemiştik. Şurada baktığınız zaman bütün organizasyon Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'in destekleriyle yapılmış, sağlanmış. Gönülden sonsuz teşekkür ediyoruz kendisine.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.